Başlayayım mı? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Elimde toplamda 6 tane kitap var. Bu kitaplar destek yayınlardan küçük ince kitaplar. Burada okuduğum kitapları her okuduğumda, bitirdiğimde yorumlamaktan ziyade özetlemek istiyorum. İçerisinde yer alan bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kitaplardan birincisi bu. Bir diğer kitap bu. Bir diğeri okuyacağım, sırasıyla gösteriyorum sizlere. Gösteriyorum bu şekilde. Kitap alışverişi videosunu izlediyseniz eğer orada da görürsünüz. Ve sonuncusu bu. Ayrı ayrı yüklemek istiyorum bu içerikleri. Ulaşmak isteyen zaten istediği içeriklere ulaşabilir. Başlayalım o zaman. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Okuduğum 3. kitap Lao Tzu'nun felsefesinden bahseden kitap. Binlerce kilometrelik bir yolculuk bile tek bir adımla başlar. 2500 yıllık Yol ve Erdem Öğretisi adlı kitap. Elimdeki kitap toplamda 87 sayfadan oluşmakta. Destek yayınlarından. Çinli filozof Lao Tzu Yol ve Erdem adında bir kitap yazmıştır. O kitaptan hareketle bu kitaptaki düşünceler, bu kitap oluşturulmuş. Lao Tzu'nun gerçekten yaşamış olduğuna dair tek bir kaynak vardır. O da ünlü Çinli bir tarihçinin Tarihname adlı eserinde Lao Tzu ismine yer verilmiştir. Orada bahsedilmiştir. Bu belge dışında bu kişinin yaşadığına dair herhangi kesin bir kanıt yoktur. Mitolojik inançlara göre Lao Tzu'nun annesi Nur'dan hamile kalmış. 80 yıl boyunca ak saçlı bir bebek dünyaya getirmiştir. Bu ak saçlı olmasından dolayı da Lao Tzu'ya yaşlı üstad lakabı verilmiştir. Hayatın savaş ve direnç üzerine kurulu olmasından kaçmak isteyen, uzaklaşmak isteyen Lao Tzu yola çıkar. Çin'deki Hangu sınır kapısına geldiğinde oradaki bir kişi Lao Tzu'yu tanır. Öğretilerinin kaybolmaması için yazmasını ister, kitap bırakmasını ister. Lao Tzu de orada yazmış olduğu, öğretilerinin bulunmuş olduğu belgeleri buradaki kişiye bırakır. Lao Tzu'nun Hindistan'a doğru yol aldığı, hatta Budizmin ortaya çıkmasında da etkili olan kişilerden olduğu söylenilir. Taoizm. Zamanla Taoizm Çin'deki en büyük 3 büyük dinlerden biri haline gelir. Taoizm varlık da yokluk da birdir der. Taocu düşünce doğaya dışarıdan müdahalenin doğaya zarar verdiğini, yıkıcı etkisinin olduğu inancına dayanır. Yani doğaya dışarıdan hiçbir müdahalede bulunmamalıdır, akışa bırakılmalıdır her şey. Budizmin ve Taoizmin kaynaklarından biri olan Yol ve Erdem adlı kitap, İncil'den sonra dünyada farklı dillere çevrilen ve çok fazla basılan kitaplardan bir tanesidir. Bu eser en çok yabancı dile çevrilen eserlerdendir. Şimdi sizlere kitabın içerisinde yer alan öğretileri cümle cümle aktarmak istiyorum. Sizler bu cümleler üzerinde düşünebilirsiniz. Eylemlerimizi doğal sürecin akışına göre şekillendirmemiz gerekir. İnsan karanlık yönünü aydınlık yönünü kabul ettiği gibi kabul etmelidir.
Eğer insan karanlık yönünü de kabul ederse denge sağlanacaktır ve hayat yoluna girecektir. Yin ve yang zıtlıkları kabul edip bir olmanın insanın bedensel ve ruhsal dengesini desteklediğini anlatır. Çoğu zaman anlamaya, anlaşılmaya, yardıma muhtacız ki bu ihtiyaçtan dolayı kurtarıcı rolüne bürünürüz. Kendiyle yüzleşme korkusu artınca insan özünden iyice uzaklaşır. Oysa insan yerleşmiş olduğu kalıplarından, kendine karşı oluşturmuş olduğu inançlarından arındıkça güçlenir. Başkalarının ne düşündüğünü umursayanlar onların mahkumu olurlar. Toplum olsun, en yakın çevremizdeki eşimiz, dostumuz, akrabamız olsun, dünya olsun bize o kadar şey dayatmışlardır ki bu dayatmalar altında kendimizden, ruhumuzdan, özümüzden uzaklaşmışızdır. Yeri geldi cinsiyetimizle, yeri geldi fiziksel özelliklerimizle, yeri geldi anlayışımızla öyle kalıplaştırılmışızdır ki kendi özümüzden uzaklaşmış, yardıma muhtaç hale, onaya muhtaç hale gelmişizdir ve bu da bizi mutsuzluğa, karanlığa sürüklemiştir. Taocu felsefede yanlış ya da doğru yoktur, hepsi birdir. Başkaları biz ne yaparsak yapalım illaki bizim yaptıklarımıza karşı çıkacaklardır, eleştireceklerdir. Ancak biz başkalarının düşüncelerine göre hareket ettiğimizde yoldan sapacağız, hayat enerjimizi kaybedeceğiz. Başkalarının düşüncelerini hayatımızın odak noktası haline getirip yaşamımızı onların öngördüğü kalıplar çerçevesinde yaşamaya kalkarsak hayatımızın açık hava hapishanesinde yaşamaktan hiçbir farkı kalmaz. Nasıl ki doğada var olan şeye müdahale edip değiştiremiyorsak, insan da özünü değiştirmek için zorlamamalıdır, kendi olmalıdır. Kendimize karşı eylemsiz kalıp etiketlemelerden uzak kaldığımızda gerçek huzuru yakalayacağız, gerçek enerjiyi yakalayacağız. Lao Tzu'ya göre en önemli hazinelerin başında sevgi ve nezaket bulunur. Kendi varlığımıza karşı beslediğimiz sevgi ve nezaket diğer canlılara da yansıyacaktır. Lao Tzu'nun ikinci en önemli değerli hazinesi hayata karşı doyumlu olup az ve öz ile yetinebilmektir. Lao Tzu'ya göre erdemli insan bilgeliğinin farkında olan ancak gösterişten ve alkıştan uzak duran kişidir. Sessizliğin değerine varan, durup düşünendir erdemli insan. Öğrendikleriyle kendini geliştirme yolunu arayandır. Bilmediğinin farkına varıp yeni bilgilere açık olmak, insanın hem ruhu hem de zihni için yapabileceği en büyük iyiliktir. Çok bilenler konuşmaz, çok konuşanlar bilmez. Geçmiş hayatımıza, zihnimize kanca misali takılıp kaldığında hayatta ilerlememiz imkansızlaşır. Yaratıcı bir ruh için geçmişten ve gelecekten uzaklaşıp ana odaklanmamız gerekir. Değiştiremeyeceğiniz geçmiş ya da daha var olmamış bir gelecek için kaygılanmanın bize getireceği olumsuzluktan başka hiçbir şey değildir. Anda olursan ne üzüleceğin bir geçmişin ne de kaygı duyacağın bir geleceğin olur. Yaşamı kollarınla kucaklarsın. Okuduğum kitapların çoğunluğunda zaten hep bütün filozoflar anda olmanın önemine vurgu yapmışlar. Yani ne geçmişi düşüneceğiz ne de geleceği tasarlayacağız. Hiçbiri elimizde değil. Hayatın hangi yöne doğru evrilmesini istiyorsan toprağını ona göre beslemen gerekir.
Sevgi ve şefkatle beslenen insan aynı şekilde evrilecek, gelişecektir. İnsanın zihninde öfke, karamsarlık, nefret, kin varsa, hüzün varsa o insanın hayata bakış açısı da aynı karanlık pencereden olacaktır. Çevredeki olumlu şeyleri görmeyip sadece olumsuz olana odaklanmak bir süre sonra olumsuz şeyler sizin hayatınızı çevreleyecektir. Yolundan vazgeçmeyen sabırlı bir insan er ya da geç istediği hedefe ulaşacaktır. Lao Tzu bütün öğretilerinde azla yetinmenin, tüm istek ve arzulardan arınmanın, sadeleşmenin önemini dile getirir. Acılarımızı, hatta kalp kırıklıklarımızı bir lütuf olarak görmeliyiz. Acılarımızdan bir ders almalıyız. Lao Tzu insanlardaki isteklerin, hırsın ve arzunun insanı köreltebileceğine inanır, insanın sadeleşmesi gerektiğini söyler. Yabani otların, sarmaşıkların bittiği, toprağın verimsizleştiği yerde çiçeğin filizlenmesi, taçlanması ne kadar zorsa yoğun bir zihinde hırs ve arzularla hayata, insana, hatta kendine karşı sertleşmiş bir ruhla insan da kendi potansiyeline ulaşamaz. İnsanlar zorlukların farkındalığına varıp bu zorluklardan dersler çıkardığında gelişip büyüyeceklerdir. Küçük kafalar kişileri, orta kafalar hadiseleri, büyük kafalar fikirleri konuşur. Dünyadaki acıları bitirmek istiyorsanız içinizdeki karanlığı ve negatif enerjiyi yok edin. Aslında dünyaya verebileceğiniz en büyük hediye kendi değişiminizdir. İnsanlar her zaman suçlu olarak başkalarını görmüşlerdir. Diğer insanları ötekileştirmişlerdir ve bu insanı köreltmiştir. Ve bu başkalarını suçlama, başkalarını ötekileştirme insanların ruhunu köreltmiştir. İnsanlar kendisini sorgulamalı, aynayı kendine çevirmeli, sorumluluk almalıdır. Asıl resmi, gerçek resmi görebilmeleri için de insanların aynaları kendilerine çevirmeleri gerekir. Bilge insan kendi istek ve arzularından önce diğer canlıların istek ve arzularını öncelik alanına alır. Karşıt fikirleri saygıyla kabul edip olayları ve insanları kendi akışı içinde kabul etmek iç huzuru destekler. İnsanlar asıl savaşın, gerçek savaşın kendileriyle, kendi içleriyle olan savaş olduğunun farkına vardıklarında asıl iç gücü, iç huzuru yakalarlar. İhtiyacını bilmek, azla yetinmek ruhun erdemidir. Hayatta neyin yıkım, neyin başarı getireceği öngörülemez. Lütuf diye varsaydığımız şeyler bizlere büyük yıkımlar getirebilir. Yokluk diye adlandırdığımız şeyler ise bize bollukla, bereketle geri gelebilir. İnsan sadece olanı kabul etmelidir, getirileni olduğu gibi kabul etmelidir. Oysa akışında olan bir hayat ile gözlemleyerek, deneyimleyerek yol almak, anda kalmak bizlere umduğumuzdan daha büyük hediyeler getirebilir. Şimdi sizlere arkadaşlar bir hikaye var. Bu hikayeyi okumak istiyorum. Daha sonra kitabı bitirmek istiyorum. Hikaye uzun bir hikaye. Başlıyorum. Kralın bile kıskandığı kadar beyaz, muhteşem bir atı olan çok fakir bir ihtiyar varmış. Kralın bu ihtiyara at karşılığı teklif etmediği zenginlik, şan, şöhret kalmamış. Lakin ihtiyar hiçbir zaman bu teklifleri kabul etmezmiş. Bu at bir at değil benim için, bir dost, insan dostunu satar mı dermiş hep.
Bir gün uyandığında atın yok olduğunu görmüş. Bütün köy ahalisi toplanmış yaşlı fakirin başına. Ah ihtiyar bunak, bu güzel muhteşem atı sana kimsenin yar etmeyeceği belliydi. Kralın teklifini kabul etsen bir ömür beyler gibi yaşar giderdin. Şimdi geriye ne para kaldı ne de at diye söylenip durmuşlar. Yaşlı köylü karar vermekte acele etmeyin, sadece atım kayboldu ve bundan öte farklı bir gerçek yok. Atın kaybolması talihsizlik mi, şans mı bunu zaman gösterecek. Atın kaybolmasının sonuçlarını kimseler öngöremez demiş. Köylüler ihtiyarın bu tutumuna gülüp geçmekle yetinmişler. Aradan çok zaman geçmeden ihtiyarın atı ansızın geri dönüvermiş. Dönerken de vadideki 12 vahşi atı beraberinde getirmiş. Bunu gören diğer köylüler ihtiyardan özür dilemişler. Şimdi bir at ve de sürüsü olan ihtiyara atın kaybolmasının talihsizlikten öte büyük bir ikramiye olduğunu söylemişler. Fakir ihtiyar yinelemiş sözlerini. Karar vermekte yine acele ediyorsunuz. Bilinen sadece atın geri döndüğü, ne getireceği ne götüreceği henüz belli değil. Bu bir başlangıç. Kitabın kapağını açar açmaz okuduğun ilk cümleden kitabı nasıl anlayabilirsin ki? Adamın bu tutumunu içten içe eleştiren köylüler bu sefer sessiz kalmayı tercih etmişler. Bir hafta geçmeden atları terbiye etmeye çalışan yaşlı köylünün oğlu atın birinden düşüp bacağını kırmış. Evi geçindiren çalışan oğul uzun süre boyunca yatalak düşmüş. Köylüler bir sefer daha ihtiyara ne kadar haklı çıktığını dile getirip tek geçim kaynağı olan evladının bu durumunun ihtiyarı daha da fakir, daha da zavallı hale getireceğini söylemişler. Siz erken karar verme hastalığına kapılmışsınız. Yine çok acele ediyorsunuz. Tek bir gerçek var, o da oğlumun bacağını kırdı. Ötesi sizin verdiğiniz karar. Ama doğru mu değil mi bilemeyiz. Hayat böyle küçük parçalar halinde gelir ve ondan sonra neler olacağı size asla bildirilmez demiş. Birkaç zaman sonra krallık büyük bir ordu ile sarılmış. Eli silah tutan bütün gençler savaşa çağrılmış. Kırık bacaklı yaşlı köylünün dışında tüm gençler askere alınmış. Kazanılması imkansız olan bu savaşta köyün bütün gençlerinin ya öleceğini ya da esir düşeceğini bilen köylüler ihtiyara yine haklı olduğunu kanıtladığını söylemişler. Oğlum belki iş göremiyor ama en azından yanında. Biz oğullarımızı bir daha asla göremeyeceğiz belki de. Senin oğlanın bacağının kırılması talihsizlik değil, bilakis şansmış demişler. Siz erken karar vermeye devam edin. Hayatta ne olacağını kimseler bilemez. Bilinen yegane gerçek benim oğlumun yanımda, sizinkilerin de askerde olduğudur. Ama neyin talih, neyin şanssızlık olduğunu kimseler bilemez. Bu hikaye uzayıp gide dursun, Lao Tzu bu süregelen hikayeyi şu nasihatle tamamlamış. Acele karar vermeyin. O zaman sizin de herkesten farkınız kalmaz. Hayatın küçük bir parçasına bakıp tamamı hakkında karar vermekten kaçının. Karar aklın durması halidir. Karar verdiniz mi akıl düşünmeyi, dolayısıyla gelişmeyi durdurur.
Buna rağmen akıl insanı daima karara zorlar. Çünkü gelişme halinde olmak tehlikelidir ve insanı huzursuz yapar. Oysa gezi asla sona ermez. Bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken başkası açılır. Bir hedefe ulaşırsınız ve daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsünüz.